Arkadaşlar selamlar, sevgiler ve de saygılar. Saatler kaçı gösteriyormuş? on dokuz diyelim biz düz hesap. Normalde yani bu saatlerde ya da yarım saat önce falan altı yedi aralığında yürüyorum. Tabii artık kış moduna geçiyoruz. Daha erken yürümemiz gerekebilir. Yaz modunda sıcak oluyordu. Biraz daha geciktiriyordum yürüyüşleri. Zaten bir süre düzgün yürüyemedik. Şimdi yeni başladığım süreçte de havanın sıcaklığına göre ayarlıyoruz. Herkes de kendi iş saatine göre ya da boş olduğu saate göre ayarlıyor zaten onu. Ee, yürüyüş programlarını göstereceğim dostlar size. Birkaç Telegram uygulaması falan göstereceğim. Piyasalara bakacağız. Altından, dövizden, borsadan sohbet, muhabbet derken yürüyüşümüz bitmeyecek ama sohbetimiz biter herhalde. Çünkü elli dakika civarı bir yürüyüşüm oluyor. elli dakikalık video yapmayız da sonrasında bugünlerde artık canlı yayınlar da yapalım istiyorum. Eskiden yapardık biliyorsunuz. Ben yani yürüyüşümü yapacağım. Canlı yayın açacağım. Yürürken sohbet, muhabbet, bazı takipçilerimiz geliyor. Ee, canlı yayın akışında görüp gelenler oluyor. Ee, iyi oluyor benim için. Hem canım sıkılmıyor hem böyle bir etkileşim oluyor. Onlara da başlayacağız. Belki bu videodan sonra diyorum ama siz tabii videoyu daha sonra izleyeceksiniz. İşte bu saatlerde bundan sonra yayınlarda yapabiliriz. Çok böyle planlı olmayı sevmediğim için şu saatte canlı yayın yapacağım demeyi ve kendimi bağlamayı çok doğru bulmuyorum. Ha diyebilirsiniz hocam gelsen ne olur gelmesen ne olur devlet meselesi mi falan ama kendimce öyle kafamda bir sistem kurmak istemiyorum. Bu saatlerde işiniz olmazsa gelirseniz sohbet muhabbet beraber yürüyüş yaparız. Tabi beraber derken herkes kendinin mekanında ama açtığımız zaman teknolojinin de böyle güzel bir şey var. Motive oluruz. Ee, o anda fikirlerimizi paylaşırız. Bir fırsat varsa onları konuşuruz. Böyle devam ederiz. Hocam konuya direkt girdim. Biz konuyu hiç bilmiyoruz. İlk defa gördük. Para kazandıran uygulamalar kapaklı bir video gördük ve geldik. Sen havadan sudan anlatıyorsun, goy goy yapıyorsun diyen arkadaşlarımız için. Dostlar zaten bu videolarımızın ilk ismi Boş Muhabbetler videosuydu. Boş boş konuşuyoruz manasındaydı. Sonra hani en azından kapak içeriği yansıtsın diye para kazandıran uygulamalar diye bir kapak yaptık ve bizim videolarımız genelde böyle sohbet tadında olacak. Göstereceğim bazı uygulamaları size özet göstereceğim. Tabii ki bu uygulamaların detaylı, ben bu uygulamayı beğendim, anlamak istiyorum diyorsanız oynatma listeleri, detaylı videoları var. Hemen bir özet geçiverelim. Bu Step and Go uygulaması, marketten iki tane ayakkabı alıyorsun, birini yakıyorsun, yakınca sana enerji veriyor. Sonra diğeriyle de yürüyorsun. O ayakkabı seni kırk beş gün idare ediyor. Sonra bir tane daha, bir tane daha, böyle böyle böyle. Her yaktığın ayakkabıda bir miktar para arttırıyorsun, arttırmaya çalışıyorsun ya da ve böyle böyle amorti olmaya çalışıyorsun. Ayakkabı yaktıkça daha çok enerjin olmaya başlıyor. Bakın benim burada altı nokta altı enerjim var. Normalde günlük sekiz enerjim var. yüz elli Go Game Token kazanıyorum. Go Game Token'in fiyatını falan da e, gö- görebileceğiniz neresi var diyecekseniz Postmodern'in her yerden bakarsanız da böyle, böyle kolay bir tool diyelim, araç yaptık. Buradan bakabilirsiniz. Go Game Token'i çünkü TradingView'de görmek bazen mümkün olmuyor. Kaçmış fiyatı? sıfır virgül sıfır sıfır doksan iki çarpı yüz elli civarı kazanıyoruz bundan. Başka ye-, yürüdüğün yerlere göre değişiyor. yüz elli veriyordu. Bugünlerde yüz kırk yedi falan veriyor. Ha, onda da, e, gem alacağım. Anlatırım onu, ayrı video yaparım. İki tane gem alıp takmayı düşünüyorum. O zaman daha az enerjiyle yüz elli beşe görürüz. Çünkü yüz elli beş limit var biliyorsunuz. Ee, anlatırız onlar. Neyse. Kaç para kazanıyormuşuz? bir otuz sekiz. Bir tane de kaç kazandığım var? doksan civarı kazandığım var. Hesaplayın işte dostlar. İki tane telefonum var. Her göstereceğim uygulamadan ikişer tane var. Ee, diğerleri benziyor ama Stepn Go'da birisinde biraz daha, diğerinde az kazanıyoruz. Superwalk ve Stepn'de aşağı yukarı aynı kazanıyoruz. Evet, bu böyle güzel bir uygulama. Eskiden ayakkabılar çok pahalıydı. Daha farklı kazançlar vardı. Burada mintlemeler yapıyoruz. Step Number etkinlikleri var. Kısaca tweet attık, video yapmadık da. Yani uzun hikayeleri var ama özet bu. Ayakkabıyı al, yürü. Yürüdükçe kazan. Hem spor yap hem kazan. Bununla aynı ekibin olan bir uygulamamız da stepn uygulaması. Stepn'de de e, ayakkabılar kendiliğinden enerji sağlıyor. Düşündüğün zaman daha mantıklı gibi geliyor. Bir kere bir sistemi kuruyorsun, ömür boyu devam. Bugün bununla ilgili bir tweet attım. Bayağı etkileşim aldı. İnsanların buna bir tepkisi var. Spending'den ana cüzdana atıyorsunuz ya kazandıklarınızı. seksen G S T. Çüş be kardeşim. Kaçtı? beş miydi? on muydu? yirmi, otuz, elli derken bir süredir de hani arada bir atıyorum. Çok gözüme çarpmadı. En son elli olduğunda bir gözüme çarpmıştı. Şimdi seksen yapmışlar. Ben de dedim kardeşim bu azaltılabilir ya. En azından bütçesi düşük olanlar için. Belirli miktar G S T'nin altında çeken. Şimdi adam bir sistem kuracak olsa yeni başlayan yüz G S T anca kazanır. Tabi sistemine göre. elli yüz anca kazanır. E bu adam ne kadar biriktirecek de seksenini oraya verecek de falan filan. Bilmem artık. Böyle bir tweet attık. Neyse. Burada da mantık şu. Bir tane ana ayakkabım var. Diğerleri sana enerji sağlıyor. Bu ayakkabına taşlar, gemler, soketler falan var. Güzel soketli bir ayakkabı alıp taşlar takıyorsun ve böylelikle daha güçlü bir sistemin oluyor. Şimdi şunu merak ediyorum. Acaba diyorum ki neyse boş ver ya, kafanızı karıştırmayayım. Şimdi burada beş yüz G S T kazanıyoruz. Madem bir kazanç tablosu yaptık, hemen bundan bahsedelim. sıfır virgül sıfır sıfır elli üç. sıfır virgül sıfır sıfır elli üç çarpı beş yüz kazanıyoruz. on da tamire gitse dört yüz doksan. dokuz yüz seksen diyelim çünkü ona benzer bir sistemimiz daha var. İki telefondan beş dolar kazanıyormuşuz. Eh, kimine az geliyor, kimine çok geliyor. Günlük dostlar, günlük bir kazanç gelmesi iyidir. Yani mesela gün aylık eline bir kere yüz elli dolar geçmesindense bence günlük beş beş geçmesi daha iyidir. Çünkü ne bileyim kripto düşer, senin eline yine beş dolar geçer, alırsın. Tabii G S T de düşmüş olacak ama en azından hani yüz elli dolarlık bir alım yaptım ve içeride kaldım demezsin. Yarın beş bir daha gelir, ertesi gün beş bir daha gelir, ertesi gün dört buçuk gelebilir. Ee, tekrar sana alım fırsatı ve bir hareket kolaylığı sağlar. Maaş gibi düşünün ama günlük para geldiğini düşün.
Bence daha mantıklı. Neyse, bu da böyle. Bunu da söyledik. Bir de Superwalk'umuz var. Buradan ne kadar kazanıyoruz? Buranın kazancı az. Daha doğrusu benim sistemim az. Bir arkadaşımız, takipçimiz dört dolar kazanıyorum demiş. Tabii onun da bayağı bir yürüyüş süresi var. Yola geldik. Karşıya geçebilirsek. Burada asıl belirleyici olan yürüyüş sürelerin. Eğer sen bolca yürüyen bir insansan burada dörtte kazanırsın, on dörtte kazanırsın. Ama ben çok yürüyemiyorum. elli dakika, bir saat beni anca o kadar yürüyebilirim. Onunla da ayakkabı işte güçlü, güçlülüğüne bağlı. Bazı detaylar var işte. bir dolar mı kazanıyoruz? bir dolar ancak kazanıyoruzdur herhalde. Yok yok, yarım dolar. E, ama buradan rahat bir dolar kazanılır yani. Birazcık bir saati geçsen yürüyüşlerde. Ayakkabın da güzelse. bir dolar falan nedir hocam diyen çok takipçimiz oluyor. Dostlar, biz sizin gibi zengin değiliz. bir dolar bir dolardır diyoruz ya, ne yapalım. otuz günde otuz dolar diyoruz. otuzla çarpınca sanki çokmuş gibi geliyor. E biraz step'ten geliyor. Bazen işte bu gelenleri başka oyunlara yönlendiriyoruz. Oradan güzel bir kazanç elde edebiliyoruz. Bazen yönlendirdiğimiz oyunda da batıyoruz ve komple buranın kazancını da yakıyoruz falan. Bizim işler biraz böyle düşe kalka devam. Ee, evet. Yürüyüşleri gösterdik. üç tane yürüyüş uygulamasını gördüğünüz gibi aynı anda açabiliyorum. Ayrıca diğer telefonumda da üç tane açabiliyorum. Bir arkadaşımız sormuş. Hocam bu sistemleri on tane kursak olmaz mı? Yeni gelen bir takipçimiz olduğu belli. Olmaz dostum. Tabii cevap verdim zaten de yine de bir cevap verelim. Ee, burada ikiden sonra sistemler yakalanmaya başlıyor. üçte stepn ve stepn Go belirli bir süre sonra hata vermeye başlıyor ama böyle çapraz, eşleştirmeli, farklı zamanlarda yürüyerek falan üç tane hesapta idare edilebiliyor. Bir süre öyle yürümüştük. Eskiler bilir. Superwalk'ta bir arkadaşımız dört hesapla banlanmış. Tatil modundayken bir arkadaşımız yazmıştı. Abi böyle böyle oldu, bir şey yapabilir miyiz diye. Maalesef yapamayız dostum. Bunun uyarısını da yaptık. Durumun ciddiyetinden de bahsettik. Ha, başka bir sıkıntı olsa belki yardımcı olabilir miydik? Olabilirdik. Ekiple az çok iletişimimiz var. O kadarlık nazımız geçerdi ama bu yasaklı bir konuyu delmeye çalışmak. Bunda biz de bir şey yapamayız maalesef. üç tanesiyle ama Superwalk'ta bir süre yürüdüm ben ve bir sorun yaşamadım ama üçe de garanti veremiyorum. Ben veremiyorum yani. Adamlar çoklu hesap yasak dedi, kapattı attı. Bak ikide sorun çıkmıyor, onu söyleyebilirim. Uzun zamandır iki hesapla yürüyorum. üç belki bir süre yürüdüm, bir şey olmadı. Ama belki ben gözden kaçmışımdır. Seni yakalayabilir falan, onu bilmiyorum. üçe de gerek yok. Yani riskli olaylara girmeyin bana sorarsanız. iki hesap güzel. Ha illaki yapacağım diyorsan diyelim ki dört hesap yaptın. Bir saat ikisiyle yürüdün, bir saat ikisiyle. Belki öyle olabilir. <clears throat> Neyse, bu da böyle.
Ee, Telegram'dan kullandığımız bazı uygulamalar var airdrop için. Ee, bunlarda airdrop mantığı nedir? Şöyle ki uygulamayı kullanırsın, bir siteyi kullanırsın, biraz yatırım yaparsın, bazı görevler vardır onları yaparsın falan. Adam da sana der ki işte şu tarihte airdrop vereceğim ve sana bir ödül verir, token. Bu tokenin de fiyatı belli olur, listelenir falan, satarsın, matarsın, zarar edersin, kar edersin. Buralar gördüğünüz gibi biraz daha ucu açık, e, durum belli değil, her şey olabilir, alamayabilirsin, hiçbir garantisi yok. Ama işte ne bileyim oyalanmak istersen, birazcık riski seviyorsan kazanç da gelebilir yani. Bazı arkadaşlarımız çok hevesli ve çok böyle aniden hemen gelip bir şeyler yapmak istiyorlar. Onları da ben mümkün olunca durduruyorum, frenliyorum. Hani bana faydası da yok, zararı da yok ama yani belli ki para kaybedecek. Hızlı böyle gelip kazanırız diye düşünmeyin. Bir takip edin, bir görün, bir kafanıza yatar mı yatmaz mı? Bir süzgecinizden geçirin. Ee, ve gözden çıkardığınız paralar olsun bunlar. İşte bir şey alacaktım da, parayı kullanacaktım da ne yapacağım ben diyen çok takipçimiz de oldu geçmiş yıllarda. Evin arabasının parasını satan, işte borç alıp kredi çeken falan filan, bunlara hiç girmeyin. Ha, kenarda bir param vardır ya, ben bunu zaten gözden çıkardım dersin. O paranın kaybolması da senin için büyük bir kayıp değildir. Yerine yeni koyabileceğin ya da koymasan da önemli olmayan bir paradır. Bunlarla takılmakta fayda var. Gitti dersin, hayatında bir şey değiştirmez, devam edersin. <clears throat> Şimdi uyarılarımızı yaptık. Şeye de çok dikkat edin dostlar. Onunla ilgili yine bir ayrı video yapalım. Zaman zaman ben hep söylüyorum. Bizim eski takipçiler artık biraz daha bunun farkındadır ama çok dolandırıcılıklar oluyor. Onlara dikkat edin. Ee, her gördüğünüz linke tıklamayın. Her gördüğünüz böyle ne bileyim fenomen ya da bol takipçili insanları çok böyle önemli kişiler sanmayın. Ee, cüzdan kelimelerinizi, şifrelerinizi çok iyi saklayın. Vallahi bütün on yıl çalışırsın, bir beş dakikada adamın donunu bile alırlar. Güvenliğe çok dikkat edin. Ee, kimseye güvenmeyin. Piyasada da bunlara çok dikkat edin. Ben hani kendi uygulamalarımız kripto ile ilgili falan diyorum ama e, geçen haberlerde Telegram grubundan diyor, ne diyor, bir kadını dolandırmışlar. Evle ilgili mi demişler? Yok, paranızı çalıştıracağız, kazanç sağlayacağız mı demişler. Bir şeyler bir şeyler, neyse biliyorsunuz siz. Öyle para göndermek, para vermek, on yıllık yatır birikimimdi diyor kadın, böyle ağlıyor falan. Acımazlar yani. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi dostlar, <clears throat> Telegram uygulamalarındaki son durumu özetliyorum. CryptID Hunter'ı eskiler biliyor. Bir süre kullandık. Bazı şeyler değişti. Şimdi bunda yapacağımız bir şey yok. Ödüller ödüller bitti. Ee, kazım yapılıyordu. Kazımlar bitti. Bunun yeni bir oyunu çıkacak. Kart oyunu. Yine kartlar eski mantıkla benziyor. Bir yarışmalar olacak. Yarışmalar sonunda pointler kazanılacak ve bu pointler de ilerleyen zamanda tokene dönüştürülüp tokeni listelenecek. Süreç bu şekilde dönüştü. Geçen de bahsettim, biraz sitem ettim uygulama sahiplerine. Böyle sürekli bir şeyler değiştirmeyin falan filan dedim. Bakalım yeni uygulama nasıl olur? Bizi sarar mı?
Girer miyiz, girmez miyiz? Çok yatırım yapmadığın sürece fazla şey yapmıyor yani. Burada ufak tefek harcamamız da oldu, kazancımız da oldu. Böyle ilerliyoruz. Şu an e, Cryptid Hunter'da bir gelişme yok. Ee, <clears throat> Sleepagotchi de, de yine dostlar bir süre kullandık uygulamayı. Burada da çok bir yatırım yapmadık. Burada da süreçler bitti. Tabii ki oyunlar devam ediyor ama hani uğraşmanıza değer mi diye sorarsanız bence değmez ama siz bilirsiniz. Uygulamalar devam ediyor. Kendi şöyle ayrı uygulaması da vardı biliyorsunuz. Burada ekran görüntüleri alınmış. Airdroplar verilecek falan ama e, ben şahsen çok da kullanmadım. Yani ilerleyemedim. E, takip de etmedim. Yatırım da yapmadığım için benim için çok gündemimde değil. Uygulamanın tam sürümü bekleniyor. Airdrop sonra tam sürüm gelecek falan. E, o zaman marketi olur. Alırız, satarız, giriş yaparız. Ben o aşamaya gelince yatırım yapmayı ya da takip etmeyi ya da vites yükseltmeyi seviyorum. Şimdi bunu da geçtim. Sleepagotchi, Cryptid Hunter, bir de Capibobo'yu kullanıyorduk aktif olarak. Bir de çok uygulama soruyorsunuz dostlar. Uygulamalar çok var. Ama elli tane uygulamayla ilgilenmeye gerek yok. Birçok takipçimiz yazıyor bana şu var bu var diye. Bir süre sonra bakıyorum. Bu uygulama patladı abi, zarar ettik bilmem ne. Ben takip edemiyorum zaten. Ee, kendiniz girdiğiniz uygulamalarda dikkatli olun. Para kaybetmek çok mümkün. Ne diyorduk? Şimdi Capibobo'ya gelelim. Capibobo'da V I P paket almıştım en son. Onun kısa videosunu yaptım. Dostlar belki kısa videolar önünüze düşmüyor olabilir. Short videoların daha değişik bir gösterim mantığı var, algoritması var YouTube'da. Bazen hiç göstermiyor. Bazen bir günde bakın bin tane izlenmiş. Normalde yüz tane izleniyorsa on kat izlenmiş. Bir gün hiç izlenmemiş. Belki önünüze düşürmüyor olabilir onları. Ee, bazen paylaşıyorum Twitter'dan, Telegram'dan ama siz şöyle bildirimleri açarsanız önünüze düşer. Oradan hızlıca e, izleyebilirsiniz. Şu privilege dediğimiz bazı avantajlar sunuyor. Bazı e, kutu açılışlarını falan hızlandırıyor. Onu aldık. Her gün ödüller veriyor ve bazı e, faydalar sağladığı için bunu aldım. Hem de yatırım yapmış olmak için. Şimdi bunun e, airdrop zamanı normalde Eylül ayı gözüküyor. Biz Eylül ayındayız, başındayız. Biraz da sarktığını da düşünebiliriz. Bu biliyorsunuz eski oyunları çok sarkıyordu. Bu da sarkar mı sarkmaz mı bilmiyorum. Ama e, ben burada bunu soran arkadaşlarımız vardı, yatırım yapsak mı diye yeni gelenler var. Artık sonuna gelinmiş. İlerlemek zor. E, yatırım yapsan hızlıca işte havuçları haz-, harcamak zor. Bakın benim havuçlarımı bitiremiyorum. otuz bin havucum var. Yukarıda param var. otuz sekiz bin. Daha havuç alacağım. E, biraz da yatırım da yapayım diyorum. Çünkü bu uygulamalar yatırım yapanlara geçmişte öncelik sağladı. Daha çok verdi falan. Ve geçmiş oyunlarda da zarar ettik biraz. İşte hani onu toparlamak için daha iyi verirler mi gibi bir düşüncem var ama bu bizi yanıltabilir.
O yüzden e, ilerleyelim bakalım. Airdrop zamanı geldikçe, haberler, etkinlikler oldukça ben size bilgi veririm. Bak mesela alım yaptım. Alımın videosunu yaptım. Ee, tabii herkes kendi kararını kendi verecek. Hocam sen aldın biz de aldık. Sen yatırmışsın biz de yatırdık diye düşünmeyin. Kendi araştırmanızı yapın. Kendi riskinizi alın dostlar. Çünkü bak Bombi'de zarar ettik. dört kat beş kat zaten yatırdığımızdan azalmıştık. Bir de o yarıya düştü falan. Bir on kat zarar ettik. bin dolar yatırdıysak yüz dolar bile alamadık belki. Onu da staking'e attık. Şurada staking'den e, tek getirisi o yukarıdaki altınlar oldu. Abi sen daha hızlı ilerlemişsin falan diyen arkadaşlar var. E işte staking'de paramız eridi gitti. Yukarıda altın veriyor bize ama onları da düşünmek lazım. Neyse, bu tabi konuyu bilmeyenler hocam hızlı geçtin diyecekler. Bilenler de hocam zaten biliyoruz diyecekler. Ara ortalama bir seviyede anlatmaya çalıştım. Bu uygulamanın ta baştan bugüne videolarını hep yaptık. Başladığımız ilk gün, uygulama başladığı ilk gün içindeydik. Şimdi bu büyük ihtimalle airdrop verirken bizi başka bir oyuna atacak. Onunla devam edeceğiz. Bu üçüncü oyunu mu? Catizen vardı, Bombi vardı, bu var. Üçüncü oyunu. Belki dördüncü oyununa devam edeceğiz. Fena değil. Sistem çalışıyor ama zarar ettirebiliyor. Kar da ettirebiliyor. Birinde kar ettik, birinde zarar ettik. Bakalım bunda amorti oluruz belki. Belki diğerinde kar ederiz. Ee, fena değil. Ben bayağı sistemlerini beğeniyorum. Bu şekilde ben ilerlemeyi düşünüyorum. Evet, bu da böyleydi. Aşağıda açıklamalarda linkleri var anlattığım uygulamaların. CAPYBOBO şu an devam ediyor. Diğer iki Telegram'ı uğraşmasanız da olur. Ee, yürüyüş uygulamaları uzun vadeli. Her zaman tavsiye ediyorum. Azar azar bir yerden başlanabilir. Hadi bakalım, bu da gitti mi? Başka ne kaldı? Postmodern'in kanalını biliyorsunuzdur zaten. beş yüz üyemiz vardı. Ne oldu? dört yüz doksana düşmüşüz. on altı kişi çevrim içi. Kapalı grup olduğu için sizler kimseyi görmezsiniz. O yüzden kimse sizi görmez. Kafanız rahat, böyle takılabilirsiniz. Sadece günlük birkaç tane haber, önemli bilgi, tweet, mivit atarım size. Hızlıca ulaşmak için. Bazen çekiliş falan da yapıyorduk buradan. Yine ilerleyen günlerde <clears throat> yapabiliriz. Evet. Geçtik mi bunda? Twitter'ımızı da gösterelim. Reklamlar. Burada da yedi yüz doksan iki takipçimiz varmış. Bir bin takipçi bile olamadık be kardeşim. Tabii ben Twitter'ı nasıl kullanıyorum? Günlük iki üç tane tweet atıyorum. Başka hiçbir şeye bakmıyorum. İşte büyük hesaplara tweetler atıyorlar, yorumlar yapıyorlar. Böyle çok trafik olan yerlerde linkler paylaşıyorlar falan. Bunlar birer taktik. Bilmiyorum, yapılabilir. Çok da hevesli de değilim. Çok da umurumda da değil açıkçası. Kullanıcı satın alınabiliyor. Az önce dedim ya, Telegram'da beş yüz civarı takipçimiz vardı. Full orijinal yani, insan normal. Halbuki beş yüz değil beş bin kişiyi de parayla hızlıca satın alabiliyorsun. O bazı tweetlerde hiç dikkat ettiniz mi? Hep böyle benzer isimler, mavi tikli isimler, mesajlar hep birbirine benziyor. yüz tane cevap yazılmış falan. Baktığın zaman artık biz onları hemen anlıyoruz.
Bot hesap oluyor. O yüzden elli bin takipçisi olması, bir tweet'e yüz beğeni alması sizi yanıltmasın. Onlar çok kolay parayla yapılabilen işlemler. Ama bizim umurumuzda değil. Biz kendi sürecimizi anlatıyoruz. Belki bir kişinin işine yarar ki birçok takipçimizin güzel paralar kazandığını biliyorum. Bana yazdıkları için biliyorum. Ee, kaybeden de olmuş mudur? Olmuştur. Biz kaybettiğimize göre illaki bizim takipçilerden de kaybedenler vardır. Ama bizim takipçiler akıllı adamlar. Bilmiyorum. Herkes böyle kendine uygun kişiyi genelde takip ediyor. Ortalama bir seviyemiz var. Hiç öyle üslubu bozuk ya da abuk subuk yorumlar. Binde bir. O da genelde benim takipçim olmuyor. Bir uygulamaya başka bir yerden girmiş etmiş oluyor. Ee, geliyor kaybettik maybettik diye o yazanlar olabiliyor. Mesela Stepn'de o çok var. Ki ben Stepn'in resmi bir temsilcisi ya da elemanı değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Ee, Stepn'de mesela çok para kaybedenler var. İşte beş bin dolarla girmiştim. Bu mesela bizim videolar şu an görüyor adam. Ben üç sene önce girmiştim. Hala var mı falan. Ve var. Step, e, Superwalk'ta mesela haftalık dört dolar kazanmışım bakın. Ama iki yüz elli beş dolarlık ayakkabı satmışım. Tabi bu ciro. Belki de maliyetim üç yüz dolardır, onu bilemeyiz ama sonuçta iki yüz elli beş dolarlık bir satış yapmışım. Demek ki yapılabiliyor. Ee, o yüzden bu uygulamaların sadece yürüyüş kısmından değindik ama al satı var, çeşitli etkinlikleri oluyor, çekilişleri oluyor. Çok kafa şişiren ve uzun sıkıcı etkinlikleri ben pek sevmiyorum. Fazla da video falan uğraşmak istemiyorum. Eskiden çok yapıyorduk. Yaşlandık herhalde, bilmiyorum. Step'in etkinlikleri falan. Biraz da Step'in etkinliklerinin mantığını sevmiyorum. Hep para harcatmaya yönelik oluyor. Ama Superwalk güzel etkinlikler yapıyor değil mi? Onları da anlatıyoruz zaten. Evet hocam, ne diyorsun yani? Kaç dakikadır yürüyorsun hocam sen diyeceksiniz. yirmi beş dakikadır yürümüşüz. Piyasalarda bakıp bitirelim. Piyasalar bugünlerde kırmızı gözüküyor ama benim listede Walk token, yani Superwalk'un tokeni e, hep pozitif gözüküyor ya. Bakın yirmi üç. Diğerleri hep yeşil, kırmızı. Bombi'nin tokeni o otuz dokuza inmiş. Magma tabakasına doğru, dünyanın merkezine doğru iniyor. Zaten o oyundan kazanmış olsaydık bile tokeni satmadığımız için yine zararda olacaktık. O, o ara satacaktık onu ama neyse, hadi olan oldu. O zaman da zarar dedik ya, belki yükselir mi falan dedik. dört kat zararımız varsa şu an on dört kat zararımız oldu. G M T hayvancı sıfır virgül sıfır kırk, N F P sıfır virgül sıfır altmış, G S T sıfır virgül sıfır elli üç, Grand Token sıfır virgül sıfır kırk sekiz. Hepsine tek tek bakmayalım. Ethereum dört bin üç yüzlerde, Bitcoin yüz dokuz binlerde, Solana iki yüz üç. Gene iyi bile direnmiş yani bu altcoin'ler. Bitcoin yüz on yedi yüz yirmi binlerdeyken de buradan çok aşağıda değildi. Buralarda bir yerdeydi. Tabi altcoin'e göre değişir. Sterlin elli beş küsürlerde, dolar kırk bir küsürlerde. Yavaş yavaş dolar çaktırmadan kırk beşe doğru gidiyor, fark ettiniz değil mi?
Yapacak bir şey yok. İstanbul borsası yine tekrar bir toparlanma eğilimine girmiş. on bir bine doğru yükseliyor. S P X yani Amerikan borsası altı bin dört yüzlerde. Altın ons fiyatı, altın yine bir rekor kırmıştı üç bin beş yüz ellilerde. Brent petrol fiyatı da altmış yedi dolarlarda. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna mı geliverdik? Diğer uygulamamda, yürüyüşümde Step and Go'da enerjim bitmiş. doksan bir nokta doksan bir kazanmışım. Superwalk'um bitmiş mi? Bitmemiş. Stepn'im de bitmemiş. Daha biraz yürüyüşüm var. Bugün değil de artık yarın bir canlı yayın yapalım olmazsa. Şimdi ben Stepn'le ilgili falan, e, Step and Go'da mesela alım yapacağım. Onun bir kısa videosunu yapayım. Gemleri alalım, gem takalım, nasıl yapılıyor falan onları gösterelim. Hadi bakalım. Her video, her uygulamanın ayrı oynatma listesinde kendi kısa böyle videolar da oluyor. O konuyla ilgili videolar da oluyor. Onları ayrıca izleyebilirsiniz. Bu bütün uygulamaları topladığımız genel bir yürüyüş videomuzdu. Bunu neredeyse her gün yapıyoruz. Her gün yeni bir şeyler çıkıyor zaten muhabbet edecek. O şekilde ilerleriz. Bazen de canlı yaparız. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.